Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi devlet teröründe katledilen insanlar için bir saygı duruşunda bulunuldu. Açlık grevinin 23. gününde olan Osman Evcan için bugün bir eylem yapıldı ve çoğumuz da buna katıldık. Yani bizler punk müziği, punk sahnesini sadece müzik olarak görmüyoruz. Yıllarca punk sahnelerinde anarşistlerle dayanışmaya yönelik eylemler yapıldı, etkinlikler yapıldı, konserler yapıldı. Punk sahnesi sadece bir müzik olmamıştır. Aynı zamanda anarşist mücadelenin, bu topraklardaki anarşist mücadelenin de bir parçası olmuştur. O nedenle sadece punk müzik değildir, sadece anarşist de değildir. Ama yıllarca dara düşen anarşistlere her zaman sahip çıkmıştır. Bu anlamda herkesi sadece müzik ya da konserlerde değil, eylemlerde de görmek istiyoruz. Bütün devletler hepimizin yaşam tarzına, hepimizin varlığına, hepimizin ilişki biçimine karışıyor. Ve şu an en büyük saldırılar altındayız. Sadece müzikte değil, sadece içerek değil. Pendor sokağında faşistlerin, esnafların saldırıları karşısında anarşistler ve punklar her zaman birlikte hareket etmiştir. Birlikte dayak yenmiştir ya da birlikte faşistler dövülmüştür. Aynı ruhla, yani aynı ruhla hareket etmek zorundayız. Yalnızız, azız ama birlikteyiz. Kerem Kamil Koç'tan bahsetti. Kerem, birçoğunuz belki tanımazsınız. Anarşist, anarko-punk camiaya çok büyük katkıları olmuştur. Anarşist camiaya daha çok olmuştur. Ve onun dediği gibi onunla birlikte punk müziğinin sadece bir müzik olmadığı, bir sahne olmadığı, işte 2-3 akorun bir araya getirildiği bir durum olmadığı, aynı zamanda bir toplumsal devrimin parçası olduğu ve punk'ın sistem için bir tehlike arz ettiği bir durum, bir tehdit arz ettiği durum olduğunu göstermemiz gerektiği gibi bir derdimiz de var. Bu anlamda bu gece sadece müzik değildir, aynı zamanda toplumsal devrimin var olan faşist, İslamcı faşist devletin veya yapıların karşısında duran bir kitlenin bir araya geldiği ve eğlendiği bir ortam olarak görünmesi gerektiğini de söylemek istiyorum.
Dün savcıya çıktık. Tarla başındayız. Kendi varlığımızla, kendi duruşumuzla orada var olmaya çalışıyoruz. Etkinlikler yapıyoruz. Bu punk'ı da içeriyor, bu anarşist mücadeleyi de içeriyor, bu Kürtlerin, LGBT hareketin, queer hareketin, işte çocukların özgürlük hareketinin bir parçası olduğunu söylüyoruz ve bu etkinliği de infialle dayanışma sadece ekonomik dayanışma değil, toplumsal dayanışma, mücadele anlamda dayanışma, anlamında dayanışma olarak görmenizi bekliyoruz. Ve bütün eylemlere devlete karşı, kapitalizme karşı ve topyekun uygarlığa karşı var olan, bize dayatılan büyük ilişki biçimlerine karşı mücadelede birlikte hareket etmeye çağırıyoruz herkesi. Bu kadar. İsyan, devrim, anarşi! İsyan, devrim, anarşi! İsyan, devrim, anarşi!